Bulundukları primat grubundan en önemli farkları, etçil olmaları olan tersiyerlerin göz bebekleri beyinlerinden büyüktür. Güneydoğu Asya adalarında yaşarlar ve geceleri aktiftirler. Karınca, örümcek, kelebek, yarasa, kuş ve kurbağa gibi canlılarla beslenirler. Cadı makigiller olarak da bilinen bu hayvanlar, çok küçük olmaları ve sevimli görüntülerinden dolayı Güneydoğu Asya'da evcil hayvan olarak da bakılıyorlar. Uzun burunlu maymun olarak bilinen proboscis maymunu, Güneydoğu Asya'daki Borneo adasında yaşarlar. İlginç burunları sayesinde unutulmaları pek mümkün değildir. Burunlarını, iletişim ve dişileri etkilemek için kullanırlar. Bu canlılar, nesilleri tükenme tehlikesinde oldukları için koruma altına alınmıştır. Tuhaf görünümlü bir deniz canlısı olan fil kulaklı ahtapotlar, Avustralya, Filipinler, Papua Yeni Gine ve Yeni Zelanda civarlarında yaşarlar. Kulaklarının verdiği avantaj ile denizin çok derinlerine dalıp yiyecek bulabilirler. Disney'in Dumbo karakterini andırdığı için Dumbo ahtapot olarak da bilinirler. Denizin tek boynuzlu atları diyebileceğimiz deniz gergedanlarını, Buz Devri 4 filminde görmüşsünüzdür. Narval ya da boynuzlu balina olarak da bilinen bu deniz memelisi, Arktik denizlerde yaşarlar ve çok nadir görülürler. İlk olarak 1758 yılında, İsveçli biyolog Carl Linnaeus tarafından tanımlandılar. Güney Okyanusu'nun en amansız avcılarından birisi olan balonlu foklar, burun deliklerinden çıkarttıkları balon benzeri yapılarıyla ünlüler. Erkekler burunlarındaki bu yapıları şişirerek dişileri etkilemeye çalışırlar. Uğur böceğine de benzeyen zürafa bitlerinin erkekleri, dişilerinden 2-3 kat uzundur. Uzun boyunlarını diğer erkeklerle savaşmak için kullanırlar. Bir diğer adları da zürafa boyunlu buğday biti olan bu hayvanlar, genellikle kırmızı ve siyah olarak görünseler de, farklı renklerde olanları da gözlemlenmiştir. Yaklaşık 450 çeşidi olan mantis karideslerinin görüş açısı ve reseptörleri diğer canlılara göre çok fazla gelişmiştir. Boyutuna oranla kolları çok güçlüdür ve bu da onu dünyanın en güçlü canlısı yapmaktadır. Kollarıyla uyguladıkları fiziksel darbeler çok güçlü olduğu için cam yapıları rahatlıkla kırabilmektedirler.
Galapagos adalarında, denizin 30 metre veya daha altında bulunan bu ilginç görünümlü balık, yüzmekten çok yürümeyi tercih ediyor. Boyları 40 santimetreye kadar ulaşan bu balığın kırmızı dudakları en dikkat çekici özelliğidir. Yaşadıkları ortam insanlardan uzak kaldığı için, neslini rahatlıkla devam ettirebilen bir türdür. İlk olarak 2007 yılında, Monterey Bay Akvaryum Araştırma Enstitüsü tarafından tanımlanan pigbat solucanı, okyanus yüzeyinin yaklaşık 1000 metre altında yaşarlar. Şekli domuz poposunu andırdığı için pigbat adı verilmiş. Bir Alman araştırma gemisi tarafından, Atlantik Okyanusu'nda keşfedilen bu derin deniz kalamarının, aynı insan gibi dişleri var. Renk pigmentleri sayesinde istedikleri renge de dönüşebilen bu canlılar, okyanusların yaklaşık 2000 metre derinliğinde yaşıyorlar.